Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Şuraya çıkak mı aslında? Hemen arkana.
Bilmiyorum.
Ben arkaya çıkacağım.
Sen elmas bırakmışlar chest'te. Demir bırakmışlar.
Şans. Şans.
ikide iki. Gene demir. Çok iyi. Çubuk yok.
Aydın. Aydın beni bul Aydın. Bende şey var. Çubuk var. Çubuk var. Bende çubuk var.
Tamam seni gel, sana doğru geliyorum.
Gel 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 gel. Tamam ben tepedeyim.
Ortaya gel, ortaya doğru gel.
Tamam gel, geleceğim ben şu tepedeyim.
Dur belki vardır buralarda. Abi şunu kırsam, bir dakika, şu su var mı burada?
Sen bir ara.
Abi ite, itmeye çalışsam bir şey olsa.
O kadar yok ben ge- şimdi geleceğim bekle. Hemen geleceğim.
Bir şey diyeceğim, bu şey şey nasıl kırıyorduk?
Aydın geliyorum Aydın geldim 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 geldim.
Adam da gelme gelme. Yayın şeyin bir şeyim yoksa gel. Ver çubuğu.
Al.
Elmasın var mı? Abi adam geliyor.
Hayır.
Kaç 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 kaç, adam geliyor.
Gel lan.
Onu oyalarsam ben alırım.
Kapışalım hadi. Aydın adam sana gelecek. Arkamdan adam geldi lan.
Tamam, demir kılıcım var.
Geberdim.
Demir kılıcım var.
Geberdim geberdim.
V S başlasın. V S başlasın. Tamam bunu lan velet.
Aydın gebereceksin Aydın.
Kaç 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 kaç. Durma.
Aynen aynen. Z- zamanı bulduk ya kaçak kaçak.
Bunlar hiçbir şey yapamaz o zaman, kaçtım. Dur ben şuradaki chest'e bakayım.
Şu anda aç. Boş.
Bak bakmışlar. Aha yanıyor birileri.
Aydın. Gitme Aydın gitme gitme.
Gitmeyelim gitmeyelim. Bizim setimiz yok. Onların az buçuk seti var.
Gel gel ben. Aydın gel. Aydın ikimiz farka gittik biliyorsun değil mi?
Evet. Ve burada adamlar falan var. Benim bunlar burada yerler bence. Aa görmedi salak. Harbiden görmedi lan.
Ve buna bana mı geliyor? Yok gelmiyormuş.
O zaman bir buluşmamız lazım bir yerde.
Ben senin şu an ismini gördüm. Sen dışarı çıktın bak çıkmışsın gel.
Aa gördüm evet. Çıktım. Gel. İkimize de zırh lazım. Bende bir tane bile yok. Elması, elmasın olursa söyle ama.
Aynen. Tamam söylerim.
Bak kafamız üstte bir şey dolaşıyor değil mi? O arkadaşlar CraftRise'ın yeni hack koruması. CraftRise'ın
Ama nedense ben göremedim. İçeride, içeride adam var Aydın.
içeride mi? Alabilir miyiz?
Hadi peki. Giriş yapmam lazım. Yaktım giriş yaktım.
Girme girme girme. Tamam ha, girişi yaktım.
Aydın adam yanıyor Aydın. Aydın adam yanıyor Aydın. Ama ben de gebereceğim. Ben düz gebereceğim.
Ölme ölme ölme. Adamı şu an sana ittim salak gibi ama ben aldım.
Olsun olsun. Ben izleriz.
Yapacak bir şey yok. İnşallah kazanırız o zaman. Aa elmas çıktı adamdan.
İnşallah. Ha, aha elmas kılıç.
Onu yapacağım. Keşke sen ölmeseydin ya. İyi olurdu. Şurada crafting table varmış. Çubuk da var adamda. Güzel. Sana elmas demir kılıcı verirdim. Ve orada yanlışlıkla adamı sana ittim galiba. Bir şeyler yaptım ben orada salakça.
Ne yapacak bir şey yok. Burada adam var gibi gördüm. Aa, redstone'muş o. Ben de texture pack'ten öyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar e, üç iki beş
Ben testi pek kullan kullansam mı ki?
kasmaz mı senin bilgisayarında?
Yok be, kasmıyor.
Kasmıyor mu? İyi o zaman. Ama benim texture pack animasyonlu. Aa, bu adam A F K mı? Allah haklı. Arkadaşlar laglı adamları kesmeyiniz. Ama keserim ben. Bu benim huyum. Laglı adamları kesmek hobimdir. Hakkını helal et falan diye buna mı demiş?
Aydın.
Heh.
Şu an ben hani seyirciyim ya.
Evet.
Bir tane adam sana şey yazmış.
Ne?
İki, iki bin seksen dört diye.
Ne yazmış?
Aydın yazmış. Ondan sonra
Aydın mı yazmış?
ha dört M bir N dört K sıfır kırk bir M Aydın.
Aydın mı?
Ben bir şey anlamadım. Aydın hava desteği indim.
Hava desteği nerede?
Ben bakayım mı?
Baksana bir.
Aydın. Dümdüz git sen bir.
Gittim ama şu adamı da bir oradan bir indirsem mi?
Aydın.
A V S atmayacak. Bunlar aynı takımdalar. Fail.
Kaç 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 Aydın.
Dur ben bunları alırım dönüp. Aha yirmi beş okum var. Ben niye bunları dönüp ok atmayayım ki? Abi gidip arkasındakini vuruyorum. Çok mükemmel. Lan kış.
Aferin. Aydın.
Sen de git. Aha.
Dal Aydın dal Aydın dal bak.
Da
Aydın arkanı dalıcı diyeceğim de takım hemen geliyor.
Abi bunlar çok veret ya. Yo abi arkamdakini şey sandım. Bunu ben indiririm.
Takımı gelmesi iyi de.
Kaçayım ben de. O, oklaya oklaya alacağım ben bunları. Tek şansım o.
Aydın şey var mı çakmak taşın?
Var var var.
Bak. Adamın bak adamları peşinden getir. Son anda yak.
Öyle yapacağım zaten. Tek şansım o benim şu an.
Aydın ortaya gidebilir misin diye bakayım, belki ortada kavga çıkar.
İnşallah çıkar. Bir şekilde bunları almak zorundayım.
Mecburuz. Başka şansın yok.
Bak canları azaldı değil mi bayağı bir?
Aydın ortada bak, ortanın girişine bir oha.
Abi, mükemmel cümle bu.
Aydın sana hemen eşyalar var bak. Bak Aydın dümdüz gir bak.
Ortanın ne?
Aydın o yerden gir.
Gireyim.
O yerden gir. O yerden gir.
Evet.
Bak şu şu eşyalar.
Aha.
Bak sana lazımlar. Ben bakıyorum ben kapıya.
Dur hemen şöyle itemleri şuraya atayım.
Sen çabuk giyin giyin çabuk giyin çabuk giyin.
Oh.
Aydın Aydın kaskı da giy. Aydın kask, ay, kaskı da giy.
Çok iyi.
Giy. Giy kaskı.
Şimdi yedim onları. Gelin bakalım.
Giy kaskı. Koş.
Neredeler?
Ben, ben hemen ilerleyeyim bakayım.
Hem gördüm. Pron, Pron Nafi. İsmini bir anlık yanlış okudum ama olsun. <laughs> Şey yanlış okudum. Bayağı bir yanlış okudum içimden.
Fornofi. Fornofi. Bayağı yanlış olmuş.
Ama ben bunlarla V S atmayacağım. Bu ikiliyi kapıştırırsam çok iyi olur.
Aydın, Aydın şu an almam biraz zor. Yandın.
Neyse canını azalttım en azından. Bu da benim işime yarır.
Ee, Aydın şey Franco Daglio var ya.
Heh. Evet.
O adam şey hava desteğini aldı.
Demir, demir set değil mi?
Demir seti ve hava desteğini aldı.
Of, yapacak bir şey yok. Alacağız. Gene yok olayım mı? Geri geldim.
Zor Aydın, zor, çok zor.
Neyse alırım da bunların... Abi bunlar birleşip bana dalıyor. Ha dalmıyorlar.
Haydi.
Ne yapıyorsun lan değişik?
Hadi Aydın, hadi Aydın, hadi hadi.
Lan ben bunu çıkartamam. Öleceğim öleceğim. Kış kış.
Ha, haydi arkanda Aydın. Hadi haydi Aydın, Aydın dur, haydi Aydın dur.
Abi altın elma, ben kaçıyorum. Bunlar beni araya alıp yerler.
Kaç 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 kaç.
Ha dur. Bir köpeklik yapabilirim orada.
Dal. Şimdi şimdi de tam zamanı. Tam zamanı Aydın.
Hadi bakalım.
Haydi başlayalım.
Gıcıklık. Ve easy.
Yeah. Win.
<laughs> Kolay.
Winner.
Evet arkadaşlar, şerefsizlikle her zaman adam alabilirsiniz. Kolaydır. Ve bir dahaki bölümde görüşürüz.
Hemen bir tane daha gidelim.
Hoşça kalın ve aşağıdan abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.